Oo, kavga mı ediyorsunuz?
Yo, ne kavgası memur bey?
Ne için araçtan indiniz?
Hiç.
O sopa ne için?
Ne sopası ya, kürdan bu. Biraz kalın yapmışlar.
Bence kavga için indiniz.
Yok ya, ne kavgası?
Kanıtlayın öyleyse kavga için inmediğinizi.
Nasıl kanıtlayak?
Ne bileyim, sarılın birbirinize.
Sarılalım mı?
Biraz daha sokulun ya birbirinize. Gören de düşman sanacak. Pek inanmadım ya. Bir de öpüşün.
Öpüşelim mi?
Bu ne? Biraz içten öpsene. Ben yine ikna olmadım. Siz şey yapsanıza.
Şey mi yapak? Siz ne olsun istiyorsunuz memur bey?
Araçtan kavga için inmediğinizi öğrenmek istiyorum.
İnanın bir şey yok memur bey. Gidelim canım kardeşim.
Ulan seni dövmek için indim. Öpüp koklayıp öyle geri biniyorum arabaya.
Bu yasa sayesinde bizim gibi magandalar kavga edemeyecek.
Abi niye attın onu?
Artık buna ihtiyacımız kalmadı. Trafikte araçtan inmek yasaklandı.
Ee nasıl müdahale edeceğiz?
Bununla artık arabadan inmeden müdahale edebileceğim. Ulan niye kornaya basıyorsun lan?
Aha vurdun adamı, şimdi ne yapacağız abi?
Kaçacağız.